Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz arkadaşlar. Bizler çok çok iyiyiz. Bugün köydeyim arkadaşlar ben babamla birlikte. Ee, yılın önemli iki böyle şeysi vardır. Ee, zamanı vardır hayvancılık yapanlar için. Birisi otları koymak, diğeri de güzü bitirmek. Bugün biz babamla ne yapıyoruz burada? Ee, onlar iki gündür köye gidip geliyorlardı annemle birlikte. Ben yaylada kalıyordum. Ee, bildiğiniz üzere biz artık yayladayız arkadaşlar. Bütün hayvanlar hepsi oradalar. Annemle birlikte gelip işte onlar otları e, biçtiler, sonra çevirdiler, sonra da balyası yapıldı otların. Şimdi o otlar e, samanlığa, samanlığa yığılacaklar. E, onları yerleştireceğiz. Kabaklara boru döşeyeceğiz. Sonra patatesin içine boru döşeyeceğiz. Daha bir sürü işimiz var arkadaşlar bugün. Böyle güzel bir vlog sizleri bekliyor. Köyden bir gün. Sizinle e, bu videoyu hemen paylaşacağım inşallah. E, yayladan da ben aslında videolar çekiyorum. Ama yaylada maalesef internetim yok. İnternetim olmadığı için yerden yükleyemiyorum. O yüzden videolar biraz geç gelecek. Bir de Kurban Bayramı'nda bir video çektim ben. Babamla birlikte Kurban Pazarı'na gittik. Ama onu da <laughs> e, yükleyemedim çünkü internetim yok arkadaşlar. E, hemen bu videoyu yükleyeceğim. Sonra onu yükleyeceğim. Daha sonra da yayla videosunu yükleyeceğim. Üç videomuz hemen yüklenecek yani sizinle. E, güzel bir gün sizi bekliyor. Haydi hep birlikte videomuza başlayalım. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, şu anda ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir tarlayı yonca balyası yaptırmamışlar. Oraya alıyoruz. Babamla birlikte ben babama motoru sürüyorum. Ben tripodumu yerde bırakıp gelmişim ya. Böyle bir şey olamaz.
Nasıl sürüyorum arkadaşlar sizce, iyi mi? <laughs> Evet arkadaşlar. Ha, burada. Garip bir şey göstereceğim. Küçücük boyuyla elma yetiştirmiş. Bakın minik minik elmaları var. <laughs> İki tanecik elması var. Allah Allah, bir tanesini düşürdüm. Neyse. Evet arkadaşlar, burası da biter. Bir işin daha sonuna geldik. Haydi şimdi eve gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Ee, ne yaptık biz az önce? Heh, yoncayı topladık. Daha sonra onları eve bıraktık. Şimdi e, kabakların yanına geldik arkadaşlar. Bizim bu seneki kabağımız burası. Ee, inşallah güzel bir verim alırız buradan. Bakalım nasıl olacaklar bu seneki kabaklarımız, bilemiyorum. Şurada zaten bizim su deposu var. Kendi su depomuz. Oradan burası kolayca sulanıyor. Orasında da zaten patates var. Biz <laughs> ekmiştik biliyorsunuz. Birazdan babama ben söyleyeyim de çıkartalım patateslerden. Nasıllar bir bakalım. Şuradan itibaren kurduk. Patatesler hep çiçek açtılar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda kabakları içine boru döşeme işi e, çok az kaldı. Şöyle bir tane T bunu aldım. Gidiyorum. Ay burası bitti ama ben de bittim. Çok zor burası ya. Şu kabakların kolları iyice uzamış. O yüzden biraz zor oluyor bu iş. <clears throat> Baba şunu ittir. Tamam.
Şeyde, suyun başındayım çetimde.
Kör tıpasını takalım buranın.
Aha. Gelmiş olmaz.
Evet arkadaşlar.
Ha?
Son ee, tabancayı da taktık.
Kör tıpası var mı orada?
Taktım. Oraya bir tane daha mı gelecek?
Bunu geri gelecek. Bunu da buraya takacağız, tamam. Şuraya.
Arkadaşlar şurada e, fasulyeler var.
Al buraya. Tutalım şunu.
Bu otomatik herhalde.
Anam ben de isteyen. Tamam.
Bir tane buraya sadece boru gelecek.
Bir boru gelecek. Tamam burası. İşte tamam.
Evet arkadaşlar şöyle şurada fasulyelerimiz var bizim. Annem bunları buraya dikmiş. Hepsi baksanıza çiçek olmuşlar. Bizim bahçedeki fasulyelerimizin hepsi yanmışlar. Çok yağmur yağdığı için hepsini su mahvetmiş, yakmış hepsini. Sonra tekrardan bir daha fasulye ektik. Böyle değişik değişik işler. Kabaklar çiçek açmış mı onu gösterecektim bir tane. Ben görmüştüm, hatta düşmeye bile başlamışlar. Heh. Da var işte. Bakın çiçeklenmeye başlamışlar. Hatta düşenler de var. Düşmek demek yani <laughs> dalına meyve vermeye başlamış demek. Küçük bir tane bulabilirsem göstereyim. Bulamadım. Bunlara bir su bastıktan sonra iyice bunlar coşarlar arkadaşlar. Böyle bu tarla komple kabakla kapanır. Şimdi akşam buraya hemen su basacağız. Hem denemiş olacağız hem de hepsini sulayalım çünkü çok kurumuş toprak. Bir tane düşmüş. Her böyle vardı ya düşenler. Bulamadım. Küçük küçük böyle misket tanesi kadar düşmüşlerdi. Misket de demeyeyim de. Böyle ceviz kadar vardı ya neredeyse. Hı, bakın işte şurada. Görüyorsunuz. Düşmeye başlamış kabaklar. Bunları su verdikten sonra iyice buralar coşar.
Uf, yoruldum be. Şimdi patatese gidiyoruz arkadaşlar. Oranın e, şeylerini döşeyeceğiz.
Amerika'da.
Tabancalarını.
Şeyin öbür tarafı benim. O, bak bak. Belki kiraz ağaçları falan var ya.
He.
Ha, orası benim. Oraya götürsen bunları.
İleri, öteki taraf değil mi?
Şu taraf.
Tamam.
Efendim.
Tamam tamam hadi.
Buradan düz git Çetin amca sen.
Şunu al. Sen de düşürücü al.
Arkadaşlar şimdi patates tarlasına da gidiyoruz.
Çetin. Çek burayı da al gel alsın.
Değil mi?
Oturuyorum ben sadece.
Bir dakika Çetin amca, ben de geçeyim.
Abi. İşte oturacağım bak adam çağırdım bak görüyor musun?
Tamam.
Parayla çalışıyor. Taksimetre yazıyor bu adama.
İyi.
Anlıyorsun değil mi?
Anne.
Heh.
Kendini fazla yormayacağım.
Yormayacaksın, üzmeyeceksin kendini fazla.
Ye ye ektimedi taksimetre çalışıyor değil mi?
Aynen bu kadar basit.
Vallahi bravo, doğru söylüyorsun.
Müdür efendi. Sen beni hiç düşünmezsin. Bak sen demeden senin şeyini ayırdım buraya direkt.
Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun.
Amin.
Sen beni hiç düşünmezsin.
Şimdi ne düşünmedim ya? Aklımdan çıkmayan sen benim.
Ha, tabii tabii.
Yani bu kadar da şey olmaz.
Yani hayırsız birine mi benziyorsun oradan bakınca?
Ya işte.
Ha? Peki büyümüyor hiç tabii.
Ha?
Orman atan şunu.
Orman atacağım.
Bırakın formasyonu ya.
Kendi yemediğimiz şeyi başkasına yedirmiyoruz.
Anladım. Anladığından değil işte la konuşuyor la.
YouTube'cu.
Buyurun.
Bunu.
Video, video mu çekiyor?
Hep forma bunu okuma.
Evet.
Ha, boru böyle taşınıyor. Omuzda.
Ustasını. <laughs>
Ne la o? Kısa götürüyoruz değil mi?
Tam böyle ben anlamam.
Eyvallah.
Yetiyor mu? Nasıl söyle biz hayırlı olanlardan.
La ben canımı sıkma.
Evet arkadaşlar şimdi biz e, taban, e, boruları içine döşemiştik. Şimdi babamlar tabancaları döşüyorlar. Daha sonra da sulama işlemi başlayacak.
Şimdi çalıştı. Buradan çalışıyor arkadaşlar. Buradan başlıyor.
Ya ben bir ilaç vereceğim. Alttan su istiyorum. İlacını yapacağım. Bir saat sonra kanalı çevirirsin. Hiç kapatmaya bile gerek yok.
Hı.
Zaten ben açacağım.
İki saat sonra bu bizim bu şunda şeyini açıyor.
Önce önce açacağım burayı komple sen. Burayı da ayarlarım ben şimdi. Ondan sonra en sondaki vana var ya, ana vana. Orayı, orayı kapatacağım. O tarafı keseceğim yani. Önce bunu açacağım. Aha.
Bunu zaten biliyorsunuz bence arkadaşlar. Sizin de bunu boru toplamıştık. Bu boru mu? Boruları buna koyunca gerçekten çok rahat oluyor. Gidelim bakalım patatesin oraya. Böyle değişik bir sesler çıkıyor. Çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor o sesler. Şimdi atmaya başlayacaklar. Bakalım nasıl olacak. Evet, hafiften hafiften başladı. Evet arkadaşlar, sulama başladı. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha bir arıza olmuş. Şuradan kapatalım. Şuraya basıyoruz. Evet, kapandı. Sulamayı durdurduk. Bir borunun yerine delik ne bir şey varmış galiba. Arkadaşlar tekrardan başlattık. Bir yerinde bir yersi galiba gevşemiş konun. Orayı hemen babam halletti. Yayla ne güzel püfür püfür esiyordu ama burası çok sıcak arkadaşlar ya. İnanılmaz sıcak. Şurada çapa makinemiz var. Kabakları yaptıktan sonra burada kalmış.